Günaydın, iyi sabahlar. T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den merhaba sayın seyirciler. on iki Kasım Perşembe günündeyiz. Saatler altıyı gösteriyor. Dün bugün de yine yaklaşık üç buçuk dört saat boyunca karşınızda olacağız. Hem dünyadan hem de ülkemizden öne çıkan başlıkları sizlerle paylaşacağız programımız boyunca. Gazeteler köşemizde olacak. Elimizden geldiği kadar yurdumuzdan, koronavirüs başlıklarından ve tabii ki dış gelişmelerden de gündem başlıklarını sizlere aktaracağız. Programa hoş geldiniz. Türk askeri Dağlık Karabağ'daki barış gücünde Rus askerleriyle birlikte görev yapacak. Mehmetçiğin üstlendiği bu önemli görevin ayrıntısını Cumhurbaşkanı Erdoğan açıkladı. Rusya hangi anlayışla yerini alıyorsa biz de aynı anlayışla orada olacağız dedi. Ortak merkez için Rusya ile mutabakat zaptının imzalandığını söyledi. Dağlık Karabağ'ın kalbinde yeniden ezan sesi yankılandı sayın seyirciler. yirmi sekiz yılın ardından işgalden kurtarılan tarihi Şuşa şehrinde yeniden ezan okundu.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Tam yirmi sekiz yıl bu sese hasret kaldı Azerbaycan'ın tarihi şehri Şuşa. Azerbaycan ordusu sonunda bu hasrete son verdi.
Eşhedü en la ilahe illallah.
İşgalden kurtarılan Dağlık Karabağ'ın sembol şehri Şuşa'da yirmi sekiz yılın ardından yeniden ezan sesi yankılandı.
Evet, işgalci Ermenistan'ın saldırılarında en fazla zarar gören şehirlerden biri de Terter'di. Şehri terk etmek zorunda kalan halk Karabağ zaferinin ardından geri dönüyor topraklarına. T R T Haber ekibi Terter'e gitti. Evlerine geri dönenlerin sevincine ortak oldu. T R T Haber on iki Temmuz'da Ermenistan'ın Tovuz'a yönelik saldırısından yenilgiyi kabul ettiği dakikalara kadar tüm süreci son dakika ve canlı yayınlarla bölgeden an be an aktardı sayın seyirciler, bildiğiniz gibi. Azerbaycan Türklerinin çoğu da gelişmeleri T R T Haber'den takip etti. T R T'nin doğru ve hızlı habercilik anlayışı Azerbaycan Türklerinden de tam not aldı. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki koronavirüsle ilgili olarak devam eden mücadeleyi ve gelişmeleri detaylarıyla anlattı. Evet, şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde bir başka önemli gündem maddesi de tabii seçimler. A B D başkanlık seçimindeki tartışmalar sürüyor. Donald Trump ve ekibi seçim sonuçlarına ilişkin itirazlarını sürdürüyor. Michigan'da dava talebi reddedilen Cumhuriyetçiler mahkemeye yeniden başvuracaklarını açıkladı. Joe Biden ise Trump'ın itirazlarını utanç verici olarak niteledi. Adayların kıyasıya yarıştığı Georgia eyaletinde oylar yeniden sayılacak.
İYİ Parti İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu'nun FETÖ mensubu olduğunu öne sürdüğü için disipline sevk edilen Ümit Özdağ yeni bir iddia ortaya attı. İYİ Parti'nin gizlice C H P, H D P ve Saadet Partisi ile anayasa taslağı hazırladığını savundu. Özdağ, H D P ile masaya oturmak kabul edilebilir değil dedi. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in de üstü kapalı mesajları vardı.
Taslak bu. Dört siyasi parti liderinin katılımıyla kamuoyu ile örtülü veya açık olarak paylaşılacaktır. Neden örtülü paylaşıyorsunuz? Toplumdan ne gizleyeceksiniz?
İYİ Parti'nin iki bin on sekiz yılında C H P, H D P ve Saadet Partisi ile anayasa taslağı hazırladığını öne sürdü. Duyunca kulaklarıma inanamadım dedi.
İYİ Parti'nin iki kurucusundan birisiyim ben. Böyle bir anayasa taslağının hazırlandığından tesadüfen haberdar oldum.
İYİ Parti'de sular durulmuyor. İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu'nun FETÖ'cü olduğunu öne sürdüğü için disipline sevk edilen Ümit Özdağ kameraların karşısına geçti. Genel Başkan Meral Akşener'i sert sözlerle eleştirdi.
Sayın Akşener'e seslenmek istiyorum. H D P ile masaya oturmak kabul edilebilir değil benim açımdan. İYİ Parti sizin babanızın çiftliği de değil.
Özdağ, Cuma günü Disiplin Kurulu'nun kendisiyle ilgili ihraç istemini karara bağlayacağını söyledi. Disiplin Kurulu'nu vicdanlarıyla baş başa bırakıyorum diyerek Meral Akşener'e seslendi.
Hani birlikte kurduğumuz İYİ Parti'de demokrasi olacaktı? Sayın Meral Akşener'in de Türk milletinden ve İYİ Parti seçmeninden özür dilemesi gerektiğini düşünüyorum. İhraç edilirsem mahkemeye giderek sonuna kadar hukuki ve siyasi haklarımı savunacağımı bilin.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de katıldığı bir programda üstü kapalı mesajlar verdi.
Büyümeye devam edeceğiz ve bütün gıcıklıklara inat, zayıf halkaları da Atta'ya göndermeye devam edeceğiz.
Evet, devam edelim. Milliyet gazetesine geçelim. Gazetenin ilk sayfasında manşette yeni hayat. Evet, Düzce depreminin yirmi birinci yıl dönümü. bin dokuz yüz doksan dokuzda yedi virgül ikilik Düzce depreminde çöken yedi katlı binanın enkazından yirmi yedi saatte çıkarılan yaşamını yitirdiği Düzce depreminde çöken yedi katlı binanın enkazından mucizevi şekilde kurtuldu. Kayseri'de koronavirüs tedbirleri kapsamında uygulanan karantina kurallarını ihlal ettiği gerekçesiyle yargılanan sanık bir ay yirmi gün hapis cezasına çarptırıldı. Almanya tarafından geliştirilen koronavirüs aşısında yüzde doksan oranında başarı sağlandı. Bilim insanları umutlu, ruhsatlandırma aşamasına geçen aşının kısa sürede piyasada olması bekleniyor.
Yeniden merhaba. Dün bugünün son bölümüne başlıyoruz. Saatler dokuz oldu. Programa tekrar hoş geldiniz. Yine önemli gelişmeleri, önemli gündem başlıklarını bu bölümde de sizlerle paylaşacağız sayın seyirciler. Dağlık Karabağ başlığına bakacağız. Azerbaycan'ın zaferiyle ilgili de gelişmeler var. Türkiye ve Rusya Dağlık Karabağ'daki ateşkese ilişkin mutabakat zaptını imzaladı. Ortak Türk-Rus Merkezi ile ilgili mutabakat zaptını Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu video telekonferans yöntemiyle imzaladı. T R T Haber on iki Temmuz'da Ermenistan'ın Tovuz'a yönelik saldırısından yenilgiyi kabul ettiği dakikalara kadar tüm süreci son dakika ve canlı yayınlarla bölgede an be an aktardı. Azerbaycanların çoğu da gelişmeleri T R T Haber'den takip etti. T R T'nin doğru ve hızlı habercilik anlayışı Azerbaycan Türklerinden de tam not aldı.
Bütün xəbərlərə baxırıq və görürük ki, T R T Haber burada çox aktiv iştirak edir və çox təşəkkürümüzü bildiririk. Bəli, sərhəd bölgəmizdə də T R T Haberlərin çox əziyyətləri olmuşdu. Görürük hamısını. Təşəkkür edirik hər kəsə ki, bizim yanımızdasınız. Əziyyətləriniz çoxdur.
Biz özəlliklə T R T xəbərlərdən çox razıyıq. Bizim bütün hər bir e, cəbhə xəttindən, ümumiyyətlə Gəncədə olan hadisələrdən bütün dünyaya səsimizi çatdırdı. Çox minnətdarıq T R T xəbərə.
Biz iki dövlət, bir millətik. Bizim uşaqlarımız, çocuklarımız və yaşlılarımız T R T
Evet, kameralarımız Bakü'deydi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun açıklamalarını izledik. Türk-Rus ortak e, izleme merkezi ile ilgili bilgiler verdi Bakan Çavuşoğlu değerli izleyenler. Böylece dün bugünü bugünlük de noktalıyoruz. Ee, yarın sabah saat altıda yeniden karşınızda olmayı ümit ediyoruz. Gün boyunca T R T Haber'den gelişmeleri takip etmeye devam edebilirsiniz. Ancak bir hatırlatma daha yapalım. T R T Haber'in web sitesinden de yine an be an tüm gelişmeleri, başlıkları, gündem konularını izleyebilir ve yine son gelişmeleri öğrenebilirsiniz. Saat başında Ahmet Görmez yine bu stüdyoda sizlerle gelişmeleri paylaşmayı sürdürecek. Güzel, sağlıklı bir gün geçirmenizi temenni ediyoruz. Hoşça kalın.